Evet, İzmir, Bayındır, Alankıyı'da. Ana asfaltı sıfır. Elektrik direği dibinde. Yanında ev olan Alankıyı'nın merkezinde arkadaşlar. İçinde çok büyük ceviz ağaçları. Üzerinde cevizleri var. Ağaçlar şöyle büyük. Şöyle bahçeye giriyorum asfalttan. İçinde aklınıza gelen her türlü meyve var. Ceviz, armut, ıhlamur, erik, kayısı, vişne ve genellikle de kiraz bahçesi ağırlıklı. Şu şekilde iki bin sekiz yüz elli metre kare. Tam bir yaşam alanı. Elma, armut ağaçları, özellikle kiraz bahçesi. Kirazlar şu anda tam verimde. Yaklaşık altmış ağaç kiraz var zaten. Şöyle ıhlamurlar üzerinde. Kupon bahçe.